Yurt içi ve yurt dışında yapmış olduğu başarılı sağlık yatırımlarının yanında dört hastane ve dört yüze yakın sağlık çalışanı ile Avrupa'nın en büyük diş hastanesi olma başarısını gösteren Alpi Diş Hastanelerinin Yönetim Kurulu Başkanı olarak sağlık alanında ve iş hayatında gösterdiği istikrarlı başarıyı şimdi de milletimizin sesi olarak meclise taşıyacak olan memleket sevdalısı, devlet ve milletiyle hep birlikte her şeyden önce Türkiye diyen Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul birinci Bölge Milletvekili adayı Sayın Murat Şahin'i kürsüye davet ediyorum.
Bizleri bugün bu kahvaltı sofrasında buluşturan, bizleri dost, arkadaş, akraba kılan Yüce Allah'a sonsuz şükürler olsun. Bu programların düzenlenmesine emeği geçen Giresun'umuzun gurbetteki dernek başkanı, sevgili kardeşim Hüseyin Döner'e ve Onursal Başkanlığı şahsıma layık gören Pendik Giresunlar Derneği kurucu yöneticilerine teşekkürlerimi sunarım. Programa katılan Programa katılan kıymetli protokolü, siz değerli hemşirlerimi Giresun'u bir kardeşiniz olarak saygıyla selamlıyorum. Türkiye'nin sigortası olan Milliyetçi Hareket Partisi'nin saygıdeğer Genel Başkanı Devlet Bahçeli Beyefendi'nin sizlere selamını iletiyorum. Geçtiğimiz günlerde kendisiyle Tuzla'da yaptığım görüşmede iade, iade itibarını önemsediği Topal Osman'ı ve torunlarını çok sevdiğini kendisinin ağzından bir kez daha duymanın mutluluğunu sizlerle paylaşmak isterim. Ben de Topal Osman'ın torunu olarak liderimize İstanbul'daki Giresunların seçimlerde Cumhur İttifakı'na ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne destek olacaklarının sözünü sizler adına vermiş bulunuyorum. Hakkınızı helal edin. Ben Murat Şahin, evli, üç çocuk babasıyım. Türkiye'de Alpidiş Hastaneleri Yönetim Kurulu Başkanlığı, Avrupa'da çeşitli yatırımlar yürüten şirketleri Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yürütmekteyim.
Her biri birbirinden kıymetli hemşerilerim. Partim on dört Mayıs'ta yapılacak seçimlerde beni İstanbul birinci bölgeden seçilecek sıradan aday göstermiştir. Sizlerin desteğiyle Giresunların sözcüsü olmak istiyorum. Sizlerin desteği benim için çok anlamlı ve önemlidir. Bu sebeple desteklerinizi bekliyorum. Seçimlerin ülkemiz ve milletimiz için, bizler için hayırlar getirmesini diliyorum. Sağ olun, var olun, ne mutlu Türk'üm diyene.
Protokol konuşmalarımız bitmiştir. Hepinize tekrardan afiyet olsun.
Murat Bey, buraya bakabilir miyim?